Bir kızı çok sevmiştim Gitmiştik istemeye Bağlı bir çikolata Bir buket çiçek ile Takım elbiseyi giyip Atladık bir taksiye Başladık gitmeye kızın evine Hoş geldiniz pasaları Nasılsın ayakları Sordular benim babama Ne iş bu delikanlı Ermanya'da evi var mı Kıyak bir arabası Açık mutlu eder mi bu güzel kızı Babam dedi ne evi var parası çalışmıyor şu an zaten Yoktu fazla parası ama sevmişlerdi madem Verin artık şu kızı seveni ayırmanın çoktur günahı Annesi yapsadı hemen aşkların doyurmaz ki İki çıplak bir amanda asla oynayamaz ki Tribüncüymüştür bu belli ki sen seni Biz size bu kıza hiç vermeyiz ki Babam dedi benim oğlum sen falan değil Aslan gibi delikanlı yüreği kalbindedir Suç sizde değil sizlerden kız bu iş paradan değil yürekten gelir